bakarsın sevdiklerine. Gittikçe ufalırlar, ufalırlar, kaybolurlar. O zaman anlarsın işte vedalaşmak asıl kalana değil, gidene koyar. Kanka yolun ortasında durma sikerim ha. <gülüyor> <gülüyor> lan kodumu çocuklar. Bacın. Ben sikerim, yani, de, sikerim de, lan de, senin orros çocuklar. çocuğun Efendim? <laughs> Brentwood Genci. Bilir misin ne demek? Neyle? Brentwood Genci. <laughs> <hiç>. Ha, evet. <gülüyor> <gülüyor> geldim, geldim. Moros bu çocuklara geldim. <laughs> Kanka siz bu videoyu boş verin. Şunu açayım.

Peace, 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 peace. I'm sick! Now, let's show you what to do. Got a bad bitch on me, I'ma leave with you. If I woke up in a party, motherfuckers better move. If a motherfucker shot me, I'ma put him on the nose. now